Dünyamızın en gizemli kıtası Antarktika'ya hoş geldiniz. Bu devasa buz krallığı tam 14 milyon kilometrekarelik alanıyla bizi büyülemeye devam ediyor. 40 milyon yıldır var olan bu muhteşem kıta aslında gezegenimizin en büyük çölü. Evet, yanlış duymadınız. Yağış azlığı nedeniyle Antarktika teknik olarak bir çöl. Ama öyle bir çöl ki dünyadaki tatlı suyun %90'ını buzullarında saklıyor. 1713'te James Cook'un çevresini dolaşmasıyla başlayan keşif serüveni, 1911'de Roald Amundsen'in kutba ulaşmasıyla doruk noktasına ulaştı. Peki ya şimdi? İklim değişikliği bu eşsiz kıtayı nasıl etkiliyor? Bilim insanları küresel ısınmanın Antarktika'daki buzulları erittiğini söylüyor. Bu durum devam ederse deniz seviyesi yükselecek ve kıyı şehirlerimiz risk altına girecek. Bu videoyu beğendiyseniz ve Antarktika hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dünyamızı korumak için yapabileceğimiz çok şey var.